Nevruz Bayramı bu yılda Azerbaycan'da geleneksel eğlence kültürü öğelerinin bir bileşimine sahne oldu. Bakü'de düzenlenen resmi kutlamalara geleneksel dans gösterileri, çeşitli yemeklerle kurulan büyük sofralar ve Azeri tiyatrosundan temsiller damgasını vurdu.
Лысого зовут Кёчал, он весна.
Keloğlan'ın adı Keşal, o baharı temsil ediyor.
Тот, что с бородой, Кёса, это зима.
Sakallı olansa kışı temsil eden Kosa.
Несложно догадаться, кто побеждает в этом традиционном поединке в праздник Навруз.
Bu geleneksel yarışmayı kimin kazanacağını öngörmek güç. Azerbaycan tiyatrosunun bu iki kahramanı boyanmış yumurtalarla birbirine savaş açar, bu müsabakada yumurtası kırılan kaybeden taraf olur. Geleneksel Nevruz kutlamalarında renkli yumurtaların yanında çok sayıda şekerleme göze çarpıyor.
Новруз имеет женское лицо.
Nevruz bir kadının yüzü gibi, şekerlemeler yumuşak ve kadınsı semboller, bereketin simgesi.
Все должно быть сладкое, мягкое, женственное. То, что дает жизнь. Яйца красят свет солнца, желтый, красный и так далее.
Yumurtalarda kullanılan boyaların rengi de yaşamı betimliyor. Sarı güneşi, yeşil ağaçları, mavi gökyüzünü temsil ediyor.
Цвет растений зеленый и цвет неба. Это тоже жизнь, и кроме того, яйца олицетворяют собой переход от мертвого к живое.
Yumurtalar aynı zamanda yaşamı, doğuşu simgeliyor. Azerbaycan'ın kırsal kesimlerinde ise Nevruz kutlamalarının en tipik öğelerini at yarışları ve horoz dövüşü gibi güç gösterisi içeren etkinlikler oluşturuyor. Sovyet döneminde yasaklanan Nevruz kutlamaları günümüzde geçmişe sıkı bir şekilde tutunan bütünleştirici bir bayram olarak karşımıza çıkıyor. Konakkent Köyü sakinleri bu yıl baharı karla karşılasa da bunu bir bereket sembolü olarak değerlendiriyorlar.
Novruz bugün Azərbaycanın torpağının oyanışı günü deməkdir və həmin oyanış günüdür ki, bugün bütün insanlar bugünü qeyd edir. Böyük səb, böyük e, fəxrlə, böyük ucalıqla biz bu bayramı qeyd edirik.
Nevruz, Azerbaycan'da yalnızca üç günlük kutlamayla sınırlı bir bayram değil. Nevruz'u takip eden bir ay süresince Azeriler bayram sofralarını donatmaya devam ediyor.
Qonşular bir yerdə yığılırıq, birimiz qoz çörəyi bişiririk, bayram süfrəsi hazırlayırıq. Birimiz paxlava hazırlayırıq, qoz çörəyi hazırlayırıq, yemək hazırlayırıq. Bunu qonşular hamı birlikdə köməkliklə bişiririk.
Bizdə Novruzda ən əsas bizim süfrələrimizdə paxlava mütləq olmalıdır. Bu ən vacib şirniyyatdır.
Her bölgenin, her şehrin, hatta her köyün kendine özgü bir baklava tarifi var. Farklı ölçülerle ve fıstıklarla ve farklı renklerde yapılan baklavalar neticede hep aynı şekilde servis ediliyor. Ancak Nevruz kutlamalarının en eski ve değişmeyen simgesi kuşkusuz ateşten atlama.
Это впечатляет. А зачем?
Neden ateşin üzerinden atlıyorsunuz? Bu ne anlama geliyor?
Bizdə Azərbaycan xalqında adət-ənənələrimizə görə Bahar bayramında oddan atlanıb, ağırlığım, uğurluğum üstünə deyib oddan atlanırıq.
Novruz bayramının yaşı əslində insanlığın yaşı qədərdir. Şimal yarımkürəsində yaşayan xalqlar bu bayramı özlərinin bütün həyatı boyu yaşayıb daşıyıblar.
Kimi araştırmacılar Nevruz'un kökenlerinin Kafkas Dağları'nın güneydoğu eteklerinde, başkent Bakü'nün altmış kilometre ötesinde Gobustan'a dayandığını savunuyor. beş bin ila yirmi bin yıllık geçmişe sahip mağara ve kayalıklarda ateşe tapınmaya göndermede bulunan çok sayıda çizim gün yüzüne çıktı.
Обнаружены следы от костра, очень много очагов.
Yakınlardaki kayalıklarda ateşi ve güneşi temsil eden birçok duvar resmine rastladık.
И рядом большая скала, на которой очень много солярных знаков.
Bu bize bir konuda bir ipucu veriyor.
Это дает основание нам предполагать, что это одно из древних мест, где люди поклонялись огню, солнцу, и, наверное, здесь зародился Новруз.
Burada eski dönemlerde yaşayan halklar güneşe tapıyorlardı ve muhtemelen Nevruz burada doğdu. Gobustan bölgesinden gelen gezgin Tarlan Manafov'un izlenimleri de bu savları doğruluyor.
Огни, они горели, да, газовые огни, они ограждались камнями, и древние люди начинали танцевать вокруг этих огней.
Eski insanlar uzun süre ateşler yakar, etrafına taşlar koyarmış. Sonra ateşin etrafında dönerlermiş. Azeri halkının günlük hayatında ve özel kutlamalarında halen yaşattığı bir takım örf ve adetler ateşin gücüne olan inancı doğrular nitelikte.
Свечки зажигают по количеству членов семьи.
Ailedeki insan sayısınca mum yakarız. Bu ateşi üfleyerek söndüremezsiniz.
Никто не имеет права его задуть, этот огонь, потому что это и считается как бы э, Убийство.
Bu cinayet gibi algılanır.
<laughs> Убийством, да.
iki bin onda Birleşmiş Milletler üç bin yıldan beri kutlanmakta olan bu şenliği Dünya Nevruz Bayramı ilan etmişti.